Bugün yirmi iki Şubat iki bin on dokuz. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Konferans Salonu Kadraj Hikayelerinin ikinci gününe ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Bugünkü konuklarımız ilk ve tek Pulitzer ödüllü Türk muhabir Murat Sezer ve Türkiye'nin en güçlü medya kuruluşlarından Demirören Haber Ajansı Genel Müdürü Salih Zeki Sarıdanişment bizlerle beraber olup öğrencilerimize deneyimlerini aktaracak.
Kadraj Hikayelerinin ikinci gününde ilk oturum Murat Sezer ile gerçekleşti. Sezer, oturumda öğrencilik sürecinden bu yana kariyeri içerisinde yaşadıklarından bahsetti.
İkinci döneminde o zamanki e, Tercüman Gazetesi'nin spor servisinde stajyer olarak başladım. Böylelikle e, mesleğe atılmış oldum. İyi ki de öğrenciyken e, çalışmaya başlamışım. Bunun çok çok faydasını gördüm. Hem e, sektöre erken adım atmak adına hem de tecrübe adına. Bunu
İletişim Fakültesi öğrencilerine gazetecilik mesleğiyle alakalı tavsiyelerde bulunan Murat Sezer, sektör içerisinde yaşadığı durumları dile getirdi.
bir de bana hep sorulan şey, işte bu kadar savaşa gittin, e, şunu gördüm, bunu gördüm, hiç moralin bozulmadı mı? Ya da işte bunlara nasıl katlanıyorsun diyorlar. Yine bu e, çift karakterlik ya da çifte işte bu bilgisayarın çift yüzü gibi bir şey. E, işten döndüğüm an makinamı ve üstümdekileri bir kenara bırakıp şeye, normal hayatıma dönüyorum.
Aynı zamanda Reuters Türkiye'de fotoğraf editörlüğü de yapan Murat Sezer, güncel fotoğrafın değerine ve bir foto muhabirin fotoğraf çekerken dikkat etmesi gereken hususlara değindi.
Sahne fotoğrafçıya ya da sanal devamlı çalışan serbest fotoğrafçıya bile güvenmemen gerektiği psikoloğa doğru. Yük getiriyor. Bir, fotoğraf çeken ve fotoğrafla ilgilenen arkadaşlar varsa biliyordur. Bir, RAW çekme ve JPEG çekme iki modeli var. Biz kesinlikle RAW çekmiyoruz. Sebebi çünkü RAW üzerinde e, Photoshop ve Adobe Bridge gibi programlarla güzel oynayabiliyorsun. Ekleme, çıkartma ya da işte tonlarıyla çok oynayabiliyorsun.
İkinci oturum Demirören Haber Ajansı Genel Müdürü Salih Zeki Sarıdanışment'in katılımıyla gerçekleşti. yirmi sene önce İletişim Fakültesi öğrencisi olduğunu belirten Sarıdanışment, geçen yıl Bahçeşehir Üniversitesi ile birlikte yeni bir gazetecilik eğitim programı başlattık dedi.
Daha fazla nasıl katkıda bulunacağı üzerine çok kafa yoruyoruz biz ajansta.
Programın kilit noktası olarak mezun olan öğrencilerin göreve nasıl hazır hale geleceği üstünde durduklarını ve üç ana dal üstünde yoğunlaştıklarını belirtti.
Haber yazan arkadaş arıyoruz. İkincisi iyi fotoğraf çeken arkadaş arıyoruz. Üçüncüsü de iyi kamera kullanan arkadaş arıyoruz. Aldığı
Dijital dönüşüme değinerek gelir modelinde gazete ve televizyonların değiştiğini, dijitalin değerinin her geçen gün arttığını dile getirdi.
Geçen yıl Reklam geliri yüzde ellinin üzerinde artan tek şirket var Google. yüzde kırkın üzerinde artan tek şirket var Facebook. Onun dışında kalan şirketlerin tamamı, medya kuruluşlarının tamamı reklam gelirinin, e, Google'ın gelirinin yarısını paylaşıyorlar. Bu trend böyle devam ettiği sürece bu büyük gazete ve televizyon modeli, yani konvansiyonel medya dediğimiz model artık sona eriyor.
Program sonunda Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Ayhan teşekkür konuşmasını gerçekleştirdi.
Digati, yine bir depo foto yayın yönetmeni Tolga Bey. Bu sabah benim keyifle dinlediğim, herhalde buradan bilmiyorum ama Murat Sezer Bey ve şimdi de Salih Zeki Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sizi savaş muhabirliğine iten neydi? Sizi neler etkiledi?
Hı hı. Ee, ben e, Basın Yayın Yüksekokulu'nda öğrenciyken stajyer olarak spor servisinde mesleğe başladım. E, spora çok meraklıydım. İşte futbol izleyen biriydim. E, şansımı da spordan yana deneyeyim dedim. Ve spor servisinde de foto muhabiri olmaya karar verdim. Hep bunlar hani oradaki güncel durumlarla biraz da tesadüfler sonunda gelişti. Spor servislerinde on yıla yakın çalıştım foto muhabiri ve muhabir olarak. Ve bir noktadan sonra e, Türkiye'deki gazetecilik de değişmeye başladı o yıllarda. Özel televizyonlar çıktı ve işte gazetelerdeki birçok muhabir özel televizyonlara transfer oldu. Ve e, bilmiyorum siz hatırlıyor musunuz ya da hala var mı? Televole diye sporun magazin programları yapılmaya başlandı. O Televole bizim mesleğimizin bence bir e, olumsuz anlamda kırılma noktası oldu. E, spor gazeteciliği magazin gazeteciliğine döndü. Ve ben bunu yapamayacağımı, yapmak istemediğimi e, düşündüm ve dedim ki ya bu işi bırakırım e, ya da e, gazeteciliğin başka bir alanında şansımı denerim.
Bahçeşehir Üniversitesi ile bir program yürütüyorsunuz. Bu programı diğer ilçelerimizde, diğer üniversitelerle de yürütmeyi düşünüyor musunuz? Yeni bir proje var mı aklınızda?
Bizim Bahçeşehir Üniversitesi ile yürüttüğümüz programın temel farkı, biraz önce de arkadaşlara aktardığım gibi, biz sadece belli alanlarda uzman arkadaşlar arıyoruz. Yani İletişim Fakültesini bitiren bir arkadaşın tekrar haber ajansının içinde sıfırdan eğitilmemesi gerektiğini, belli konuları çözmüş olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konular nelerdir? Birincisi haber yazmak konusunda, yani bir haberi seçmek, toplamak, yazmak konusunda bir yetkinliğe ulaşmış olması lazım. İkincisi fotoğraf konusunda yetkinliğe ulaşması lazım. Üçüncüsü görüntü konusunda. Bunlar hepimizin bilmesi gereken alanlar. Bir de bunların herhangi birinde uzmanlaşan arkadaşlar bizim için kıymetli.